Hızlı olmadı Ömer.
Yani o beni daha çok ilgilendiriyor genelde. Sonra 3 saat videoyu kesen ben oluyorum.
Yavaş olalım o zaman. Acı çekmeni hoşuma gidiyor. Bir şey diyeyim mi?
Bandajın var mı?
Senle eğer gay olsaydık ve sevgili olsaydık güzel gecelerimiz olurdu. Şöyle anlatayım. Blood Play'i duydun değil mi? Böyle aşıklar birbirini kesiyor yavaşça. Sonra o kanla beraber işte seks falan şey yapıyorlar. Yani benim biraz tecrübem var. Sana biraz anlatabilirim. Nereye gidiyorsun? Bekle, bir şey diyorum burada. Duydun mu beni? Aslında hoş hissettiriyor. Çünkü kan kaybında biliyorsun kan şekerin biraz düşüyor. Daha doğrusu kan şekeri değil de tansiyonun biraz düşüyor. Bir nevi şey etkisi var. Kafayı rahatlatıcı, uyuşturucu gibi diyebilirsin aslında. Hiç denemek ister misin? Başka biriyle, benimle olmasına gerek yok. Ama benimle yaparsan da şaşırmam. Ama söyleyebilirsin.
Yok.
Neden ki? Neyse, okey, tamam. Benim de sikimde değil zaten.